Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de Mekke'nin havasını suyunu ona çok görmüşlerdi. Allah Resulü aleyhisselam hicret etmek zorunda kaldı. Ayrılırken Ebu Kubeys Dağı'nın üzerine çıktı. Gözünden yaşlar boşalırken buyurdu ki, ey Mekke, benim nazarımda senden daha değerli bir şehir yok. Ama yaşamama burada müsaade etmediler. Hazreti İbrahim'in yaptığı Kabe'nin avlusunda namaz kılmama müsaade etmediler. Gidiyorum ey Mekke, benim nazarımda senden daha değerli bir şehir yok buyurmuştu aleyhisselam. Şahit olun ki benim nazarımda Anadolu'da İsmail Ağa'dan, Çarşamba'dan daha değerli bir yer yok. Üzerime geliyorlar, ekranda sövüyorlar, gazetelerde sövüyorlar. Ama ben şu caminin penceresini açıyorum. Şurada İsmail Ağa'ya bakıyorum. Sarıklı talebelere bakıyorum. Ümmetin iffet abidesi kızlarına bakıyorum. Efendi Hazretleri'nin yanına gidiyorum. Ey Müslümanlar, şahit olun ki beni sürdüklerinden dolayı gidiyorum. Ama bilin ki gittiğim her yerde dağı görsem, taşı görsem onlara Allah'ın dinini, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolunu, davasını anlatacağım. Kardeşlerim, Doğu Türkistan'da, Uganda'da, Afrika'da, Abdülmetin hocamın gittiği yerlerdeki ümmetin delikanlıları şehadet ediyorlar ki o gittiği her yere İslam'ı, Allah'ın nizamını anlattı. Ey medrese talebeleri, İmam Hatip talebeleri, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın gençliği, önümüzde hangi engeller çıkarsa çıksın, Abdülmetin hocam gibi dağlara, taşlara, bütün bir dünyaya Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı anlatmaya hazır mısınız?